Merhaba millet, Egeyle Minecraft oynuyoruz, hoş geldiniz. Bunu söylemeyeli uzun bir zaman olmuştu ama, bayağı uzun bir zaman olmuştu ama e, işte eskilerden biraz bir şeyler yapalım dedik. Şimdi gördüğünüz gibi Crash Landing e, mod paketini oynuyorum haritayla beraber. Bunu daha önce çok oynayan olmuştu, o yüzden sıkılanlarınız olabilir. Ama ben ilk defa oynayacağım, o yüzden hmm, açıkçası fark etmez yani, izlerseniz izlersiniz, izlemezseniz izlemezsiniz. E, konu şu ki bir araştırma görevinden düşüyoruz e, bir gezegene, böyle berbat, çöl bir gezegene ve e, susuzluk, sıcaklık gibi şeyleri, e, etkileri içeren Environment modu var aktif olarak ve bu e, mod cidden oyunu zorlaştıran bir mod. E, bu modda hayatta kalmak kolay değil. Amacımız da bu, daha çok suya odaklı bir mod paketiymiş. Bu sesten dolayı özür dilerim bu arada. Yani bu her şey kısıkken bile bu su içme sesi çok yüksek duyuluyor. Neyse, şimdi questlerimize bakalım. Bir kere üç canım var. üç kere ölürsem bitecek her şey. Ee, önce şuna bakacağım. What has gone before? Daha önce ne, neler olduğunu şey yapacağız. Şimdi bir shuttle'la, yani ufak mekikle düşmüşüz buraya. Ve bir yere git diyor bize quest book. yedi metre uzakta bir yerde, beş metre, yüz otuz üçe gidecektik. Şöyle gideceğiz, olacak. Evet, visited. Şimdi data tableti bulduk. Shuttle'a dönmemiz gerekiyor e, tableti değerlendirmek için. E, ama öncelikle şöyle bir şey yapayım. Böyle zıplayınca falan, efor sarf edince de deli gibi şey oluyor. E, çünkü deli gibi ciddi miktarda zarar vermiş oluyoruz kendimize. Çünkü susuzluğumuz artıyor. Şuradan gideyim yine su içeyim de ondan sonra içeri gireceğiz ve data tabletten başımızdan geçenleri okuyacağız. Ben tabii size çevireceğim için az önce bir okudum bir tur. Ondan sonra e, videoyu başlattım. Tekrar başladım oyuna, yani silip o dünyayı. Şimdi şuraya kadar da gelelim. Ve evet, bulduk. Şimdi buradan başlıyoruz. D S S Wanderlust'ta iki senelik bir e, göreve yazıldığım zaman, ki bu görevde e, uzayın bilinmeyen yerlerini inceleyecektik. Her şeyin bu eski bilim kurgu şovlarında olacağı, ol-, olduğu gibi olacağını düşünmüştüm diyor. Yani Star Trek dizisinde falan olduğu gibi olacağını düşünmüştü. Garip gezegenler, enteresan uzay gariplikleri, tuhaf yaratıklar, uzaylılar, macera ve heyecan, her gün böyle olacak diye düşünmüştüm. Ama öyle görünüyor ki aslında uzay keşfi, uzay kaşifliği gayet sıkıcıymış.
Haftalarımızın çoğunu uzun e, hyperspace jump'larda, yani yıldızlar arası sıçrayışlarda geçiriyoruz ki bu çok sıkıcı. Daha sonra ara sıra yeni bir güneş sistemine gelip orada bir ay boyunca gezegenden gezegene gidip data okuyoruz ve işte gezegeni tarıyoruz. Bu da demek oluyor ki vaktimizin çoğunu bilgisayar başında ekranlara bakarak geçiriyoruz. Hem yorucu hem de sıkıcı bir iş. Tabii tam yüzde yüz çevirmiyorum ama neyse, yani olduğu kadar, yani şu anda önemli olan genel konsepti anlamanız. O bu arada ben gemideki tek rütbesiz, en rütbesiz e, memur olduğum için, görevli olduğum için bütün dandik işleri bana yaptırıyorlar, kimsenin yapmak istemediği. Vaktimin çoğunu iğrenç, pis kokulu, sıcak işte hazard suit, yani dış etkilerden koruyan kıyafette geçiriyorum ve reaktör odasında nükleer reaktöre bakım yapıyorum. Kimsenin de bu kadar uzun süre orada kalmaması lazım. Öyle iğrenç bir iş bu diyor. Şuradan azıcık daha su içeyim. Tamam, gece olurken kaçalım. Hikayemize devam edelim. Niye buraya geldiysem burada durmam yetiyor. Neyse. Ee, evet, buna bakmıştık. Buna bakalım. Bu arada e, şurada ışığı göreceksiniz. Görmeniz imkansız zaten. O ışık orada ışık. Oha, nasıl yüzde kırk altı kırk iki dörder dörder gidiyor. Bu ne ya? Yani şu an dehydration şeysi olmuş. O yüzden fazla azaldı sanırım ama niye öyle bir şey oldu onu anlamadım. O zaman şunu alacağız. Şunları toplayıp bir görev bitiririz hemen. Şurada bir görev vardı çünkü. Ee, claim reward. Şu malzemelerimiz gelsin bir. Sinir oldum ya. Şöyle mi şey yapıyorduk? Evet. Bu arada mouse sesi falan da çok duyuyorsunuz tabii ki. Ne yapacak bir şey yok. Bunlara alışacaksınız. Şahsen hiç rahatsız olmam böyle şeylerden ama aranızda olanlar vardır eminim. O yüzden hani kusura bakmayın. Birazdan arkadaşın hikayesini okumaya devam edeceğiz. Öncelikle şunları bir e, bitireyim. Ondan sonra okuyacağız. İnşallah ölmeden dayanabiliriz. Yani bayağı hızlı çünkü susuzluk geçiyor. Deminki o sorun olmasaydı bunlar tabii tek parçada durabilir. Neyse, şimdi hikayemize geri dönecek olursak. İşte yine başlıyoruz. Bir başka yıldız sistemine geldik. Ha, ışığı diyordum. E, ışık.
Şimdi odamın tepesindeki ışığı açarsam çok sıcak yapıyor. Spot ışığı çünkü inanılmaz sıcak yapıyor odayı. Zaten evin en sıcak odasındayım ve şu an hala Eylül'ün başlarında çekiyorum bu videoları. Kendim denemek için çektiğimi söylemiştim zaten. Muhtemelen unutmadıysam söylemeyi duyuru videosunda. Ee, o kadar sıcakta yaşayamam mümkün değil. Kafamda bununla falan ter basar. O yüzden küçük ışıkla ev aydınlatıyorum odamı. Ee, böyle onun gözükmeyeceği şekilde bir yere koyduğumda ya tek böyle yandan geliyor ışık, suratımın yarısı aydınlık yarısı karanlık oluyor ya da komple karanlık oluyor. Ki komple karanlık olduğunu azıcık belli olacak şekilde olan haliyle böyle bir korkunç görüntü oluşturduğu için korku oyunları oynarken kullanacağım. Yani hem biraz yüzümün ifa-, ifadesini görün ama büyük ölçüde karanlık olsun. E, direkt ışıkla rahatsız olmayın hem de yüzüm de korkunç gözüksün diye. E, onun dışında kış gelene kadar yukarıdaki ışığı açıp video çekemeyeceğim. Kışın bile çok zor çünkü gerçekten çok çok ısıtıyor. İnanamazsınız yani spot ışık altında oturanlar bilir varsa. O yüzden ona katlanacaksınız biraz orada. A, tabii gece çektiğim videolarda, gündüz çekiyorsam da biraz onu kullanıyorum. Çünkü cam açıkken, cam şöyle sol tarafımda olduğu için, tabii size göre şu an sağ oluyor sanırım kamerada. Neyse. E, cam sol tarafımda ve tek taraftan ışık geliyor. Öbür taraftan duvar var, kapı var falan. Işık gelmiyor kapı açık olsa bile. Dolayısıyla e, yine tek taraftan parlama yapıyor. Suratımın şu tarafı parlak oluyor, beyaz beyaz, öbür tarafları gözükmüyor falan. O yüzden e, bu ışığa alışın, o ışığı sevin. Şimdi işte yine başlıyoruz yeni bir yıldız sistemi daha. Bu sefer biraz farklı olabilir ama diyor. Çünkü bu gezegenden bir tanesinde nefes alabileceğimiz, insan nefes alabileceği bir atmosfer var gibi. Ancak ne su ne de yaşayan bir şey e, belirtisi görüyoruz diyor. Kaptan diyor ki oraya bir shuttle indirip, yani bir mekik indirip daha yakından bakacağız. Bu göreve katılabilir miyim? Bakacağım, deneyeceğim. E, bütün gün ekranlara bakmaktan daha heyecanlı olmalı. Tabii düşününce birkaç saat boyunca sıcak, kuru, hayat olmayan, tozla kaplı bir gezegende zaman geçirmek de çok güzel gözükmüyor. Çok güzel gelmiyor kulağa. Lanet olsun, sansürledim burayı. Ee, sanırım geriye bir tek ben kaldım. Sonunda istediğim maceraya, heyecana kavuştum ve bunu istediğimden emin değilim. Ayrıca Hazard Suite'imle ilgili söylediğim bütün olumsuz şeyleri geri alıyorum. Az önce benim hayatımı kurtardı kapalı bir hava sistemi olduğu için. Wanderlust tam gezegen etrafında yörüngeye girmişti ki ve ben de bu sırada her zamanki bir reaktör odasında temizlik yapıyordum. Tam işte işimi bitirip oradan çıkacaktım ki büyük bir patlama sesi duydum ve böyle duvara doğru sar- savruldum. Sonra bayıldım ve kendime geldiğimde Hazard Suite'imin, yani işte o koruyucu kıyafetimin benim bir vakumda olduğumu gösterdiğini fark ettim. Vakum dediği şey de işte hava, basınç falan her şey gitmiş. Tam uzayda gibi yani.
Şey yaptım, süründüm, süründüm, süründüm. Mühendislik gösterge panellerine gittim. Orada da geminin bilgilerine göre büyük bir e, hull breach vardı. Yani gemide bir yarık vardı kocaman. Ve bu yüzden de bütün atmosfer geminin dışarı akmıştı. Ve kendim dışında gemide hiçbir hayat belirtisi göremiyordum. elli kişilik mürettebat bir anda birkaç dakika içinde yok olmuştu. Lanet olsun. Şimdi onlara katıl- katılmamak için ne yapmam gerektiğini çözmem gerekiyor diyor. Yani elli kişi uzaya vakumla gitmiş. Buydu değil mi o? Evet. Son olarak işler kötüden çok kötüye gitti. O hull breach dediğimiz yani gövdedeki yırtık çok hafife almak olur. Neye çarptık bilmiyorum ama beş metre çapında bir yarık var. Ve neredeyse geminin yarısını ortadan ikiye bölmüş durumda, yarısını kırmış durumda. Geminin bilgisayarı şu anda çevrim dışı. İkinci kontroller ve bir yedek bilgisayarların çoğu çalışıyor ama bu önemli değil. O kadar fazla yapısal hasar var ki Wanderlust'ı bir işte şey sistem drive'a çıkarırsam paramparça olur. Ayrıca zaten e, uzun mesafeli bir sıçrayış yapmak için bu gezegene çok yakın. Communications yani işte iletişim sistemleri de devre dışı. Bir acil durum sinyali gördüm ama bunu işte ulaşması aylar hatta yıllar bile sürebilir. Benim o kadar vaktim yok. Wanderlust'ın e, orbiti yani yörüngesi artık bozuluyor ve kontrollere de cevap vermiyor. Birkaç hafta sonra belki daha az bir sürede, bir haftada ya da daha kısa bir sürede atmosfere girecek ve yanacak. Bütün hayatta kalma e, araç gereçlerimi Meki'ye yükledim ve şimdi şansımı deneyip gezegene ineceğim. Umarım işte shuttle hasar görmemiştir. Yani bu mekik hasar görmemiştir diyor. Mekik hasar gördü mü peki? Evet, görmüş ki paramparça oldu. Biz işte bu halindeyiz. Bu, bu kısmında kaldık. Şimdi görevlerimize gelecek olursak. Öncelikle şu iki tane Fluid Transposer'ı bulduk. Fluid Transposer anladığım kadarıyla e, Thermal Expansion modu ve su e, tutabilen şeylere, malzemelere yani bloklara su aktarımını sağlıyor. Su koymak veya çekmek gibi. Öte yandan ufak bir detay vereyim. Epeydir e, oynamıyordum Minecraft. Yani bayağı çok uzun bir süre olmuştu. Video çekmeyi bıraktığımdan beri oynamıyordum hatta Minecraft, öyle söyleyeyim. Arada bir oynamaya çalışmıştım. Sonra baymıştı. Daha doğrusu Mad Pack üç oynuyordum ama Mad Pack üçü Mad Pack iki kadar sevemediğim için bırakmıştım. Neyse, şunları süs zannettim. Dakikalarca az önce ne yapacağımı çözmeye çalışırken oyunun ilk dakikada ne yapacağımı çözemezsem çünkü çok sıkıcı olurdu video. Bunların süs zannettim. Dedim ki hani böyle armor stand yapmışlar da şekil koymuşlar oraya gibi böyle <laughs> o kadar aptalca bir düşünce oldu.
Niye böyle bir düşünce oldu bilmiyorum. Gerçi dursun burada, belki et falan asarız şimdilik. Ee, öyle bir düşünce oldu ve gerçekten tabii sinir bozucu bir durumdu bu. Siz olsanız, hani izliyor olsanız o sırada kafayı yemiştiniz eminim. Hani yine mi böyle saçma sapan şeyler yapıyor Ege diye. Haklı da olurdunuz. Bayağı bir unutmuşum. Şimdi şu bir kere sieve'i buraya koyalım. Bununla elekten geçirip Dust'ı bir sürü maden ortaya çıkaracağız. Ee, crafting Station burada dursun hadi. Yani çok da bir şey yapacağımız yok onunla ama Spot Loader falan çok sonra kullanacağımız şeyler. Quest Delivery System'da şu an gerek yok sanki. Yemeği alalım. Yemek lazım olacak. Leadstone Flux kapasiteler şu anda orada durabilir. Ee, bir yemek yiyelim kısaca. Sonra görevimize bakalım tekrar. Supply Gathering yaptık. Burada e, Easy Road seçeceğim. Ve Special Mobs'u disable edebilirsiniz diyordu. Edeceğim de çünkü çok zorlanmak istemiyorum. Yani yaratıklarla mücadele etmeyi sevmiyorum Minecraft'ı. Biliyorsunuzdur artık beni tanıdığınız için. Bu oyunun combat'ı kötü. Yani combat içeren başka daha güzel oyunlar oynayabilirim daha sonra ama Minecraft kötü bu konuda. Manual submit tamam. Şimdi ödülümüzü alacağız. dört tane Nailgun mı? Birch sapling, Oak sapling, yani bu işte fidanlar. altmış dört tane bone meal, iki tane sandwich, bir tane Leadstone Energy Cell, bir de Shell Constructor. Shell Constructor'da e, klonumuzu yapmaya yarayan Sink diye bir mod var. Onu yaparken ya onda kullanılacak bir şey. Nasıl yapıldığını tam şu an bilmediğim için e, o konuda bir şey diyemeyeceğim. Yani ne yapacağımızı hakikaten bilmiyorum onunla. O yüzden dediğim gibi şimdilik bu şekilde kalsın. E, dört üretmemiz de lazım tabii ki. Easy Road dediği aslında sadece hani bize biraz daha fazla malzeme vermekti sanırım. Enerji falan verdi. The Very Basics var, Desperate Times var. Burada tuz topla diyor. Tuzdan zombi jerky yapacakmış. Hmm. Zombi etiyle tuzu birleştirince zombi jerky oluyordu sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam bu yemek modlarını. O oldu. Bir görev daha bitirmiş oldum. Biz şundan çıkıyor tuz böyle yapınca genelde. Bakalım Glowstone Dust falan verdi ama Salt da çıkar elbette. Stone tabi önemli. Bu arada gündüz oldu mu acaba ya? Su doldurmamız lazım. Gündüz olmuş evet.
Silahımı alayım. Bir şey var mı etrafta? Var. Şunu öldürelim. Nasıl olsa bol bol şey var şu an elimizde. Mermi var. Bu silahı sevdim. İlk defa kullanıyorum ki aslında bayağı eski bir mod silahı yani bilenleriniz illaki var. Ama ben ilk defa kullandığım için hoşuma gitti. Bakın bir tane tuz olmuş mesela şu an. Ha, suyu nasıl dolduracağım? Ha, kaynaktan dolduruyoruz ha, öyle mi? Peki şunu... Ha, tuzlu su mu bu? Eyvah! Benim şimdi bunu bir de temiz suya çevirmem lazım değil mi? Sıkıntı büyük ya. Sıkıntı büyük gerçekten. Neyse şimdi şunu bir kapatalım. Ee, diğer görev neydi? The Very Basics, Dust, Bone Meal ve Water Bottle. Eyvah, ben Water Bottle'ı harcadım. Şimdi ne olacak? Ne olacak şimdi? dört verecekti. Öf, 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 öf. O zaman bir saniye. Şöyle bir şey yapalım. Ben videoyu burada bitireyim. Ee, tekrar başlayayım. Water Bottle'lardan bir tanesini saklayayım. Ondan sonra e, düzgün water bottle olarak kullanabildiğim zaman düzgünce ilerlerim. Yani biraz dikkatsiz oynadım yine. Kusura bakmayın ama zaten on yedi dakika olmuş, on sekiz dakika olmuş artık. İdare edeceksiniz. Ben burada videoyu bitiriyorum. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Ee, videoyu paylaşabilirseniz Facebook'ta, Twitter'da falan sevinirim. Dedi-, çünkü bildiğiniz gibi yorumlar olmayınca pek fazla izlenme şey olmuyor. Ee, yani çok izlenmesi önemli değil aslında, zaten bin kişi izlese mutlu olacağım. O derece şu an moddayım ama e, yani kendiniz keyif alıyorsanız, arkadaşlarınızla keyif alabileceğini düşünüyorsanız paylaşabilirsiniz. Yok paylaşmazsanız da canınız sağ olsun. Şahsen ben de çok pay-, paylaşmayı falan sevmediğim için çok iyi anlıyorum. Ee, evet, bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve elmasınız bol olsun.